Hadi bakayım göreyim sizi. Operadan dönünce dükkanı beraber kapatırız, tamam mı?
He, sen merak etme mi? Kasada Haydar Ballıoğlu, serviste Recep Ballıoğlu, bas gitarda...
Gürol Ağırbaş değil mi?
Yok, o pek tutmadı. Stanley Clark'ı getirttik.
Size.
Abo anam!
Gel buraya bakayım.
Oo. <laughs> Size iyi eğlenceler.
Nereye kızlar? Operaya gelmiyorsunuz mu?
Yok, ben bir arkadaşımla sözleşmiştim. Armağan da internet kafeye gidip ödev yapacak. Deniz'e çok selam söyleyin. <laughs>
Oldu.
Merak etmeyin kızlar. Dönüşte ben size operayı canlandıra canlandıra anlatırım.
<laughs> Sağ ol.
Zeliha ile kızlar hala hazırlanıyorlar mı?
Evet, hepsi aynı odaya kapandılar. <laughs> İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Güle güle.
İyi akşamlar. Bana bak Sabit. Bu opera denen şeyin anlattığın gibi bir şey olduğuna eminsin değil mi? Deniz'i rezil etmeyelim de.
Bilmem mi Vahit emmi? Ben gençliğimde opera senin bu pera benim az mı gezdim?
Bu gece espri yapmak yok doktor. Peki doktor.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Geç mi kaldın?
Kalmadı. Gir içeri. Hanımlar daha hazırlanıyorlar. E, bu kılık sence operaya uygun mu?
Tabii tabii. O kadar gözünüzde büyütmeyin canım.
He. Hey, hanımlar! Deniz geldi. Hadi çabuk!
Geliyoruz.
Geliyorlar.
Niye öyle bakıyorsunuz? Operaya gitmiyor muyuz?
Evet ama Viyana'dakine değil. Buradakine. <laughs>
Geceye esprili başlamak çok hoş.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Şebnem Hanım. Biz de toplaşıp şöyle bir operaya gidelim dediydik de.
Ne güzel.
Ne kadar hoş sohbet.
Aman ne demezsin. Vahit Bey çok güzel kiracı seçer maşallah.
Hmm, ben seçmedim. Sabit götürdü.
<laughs>
Bugünlerde bir emlakçı karakteri canlandırıyorum da.
Bu hanım şey değil mi?
Henüz bilmiyoruz.
Tanıyor musun?
Bir yerden gözüm ısırıyor. Hiç yabancı gelmedi.
Ay aman neyse ne. Hadi yürüyün bir an önce gidip gelelim. Ben daraldım bunların içinde. Hadi hadi.
Hadi buyurun.
Hadi bakalım.
Geç evladım.